Arkadaşlar 14 Ocak 2021 Boyalık Köyü. Beklenen rahmet kar şu anda yağıyor. Sisten maalesef net bir görüntü alamıyorum. Kısa bir video çekme ihtiyacı duydum. Arkadaşlar, dostlar, köylülerimiz görsün diye. Gördüğünüz gibi karşı buz şu anda hiç görünmüyor. İnşallah böyle biraz devam eder kar da. Şu susuzluk, sıkıntılar gider Allah'ın izniyle. İstanbul'daki tüm dostlara, köylülerimize, büyüklerimize, komşularımıza Boyalık Köyü'nden selam olsun. Allah'a emanet olun. Saygı ve selamlarımla. Hoşça kalın. Ahmet Balkaç.